Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Türk saatiyle arkadaşlar 1 Eylül sabah saat 4'te CS2 beta sürümü açılmış oldu artık. Ve bu beta sürümü rekabetçide rankı bulunan bütün arkadaşlara deneme sürümü verildi ve oyuna giriş yapabiliyoruz. Bugün CSGO'nun resmi Twitter sayfasına girdiğimiz zaman görüyoruz ki şöyle bir açıklama bizleri karşılıyor. Evet, şöyle bizleri karşılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hemen sizler için okuyayım. Bugün CS2'deki becerilerinizin kesin bir göstergesi olan CS derecelendirilmesini tanıtıyoruz. Bölgesel ve dünya liderlik tabloları ile tam olarak nasıl yığıldığını bileceksiniz. CS2'deki rekabetçi mod artık harita başına beceri grupları içeriyor. Böylece oyuncular yerlerini öğrenirken en sevdikleri haritalarda ulaşabilirler. Maçın süresi kazananı belirlemek için uzatmalarla birlikte 12 tur yarıya değiştiriliyor ve bugünden itibaren sınırlı teslim mümkün olduğunca çok sayıda uygun oyuncu davet etme sürecine başlıyoruz. Uygun olabilmek için oyuncuların aktif bir rekabetçi beceri grubu olan CSGO Prime statüsü sahip olmaları ve resmi eşleştirme oyunlarının çoğunu sınırlı teslim mevcut olduğu bölgelerden birinde oynamaları gerekir. Artık oyunda yenilenen D Inferno ile birlikte mevcut olan Premier modunda CS derecelendirilmesini kazanmaya başlayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şimdi CS2'yi biz rankı olan ve seçkini bulunan bütün CSGO oyuncuları oynayabiliyoruz. Böyle bir video yayınlamış arkadaşlar, onu da sizlerle beraber izleyelim.
Competitive Counter-Strike is the ultimate test of skill in first-person shooters. For those who want to push themselves and sharpen their game, Premier is the competitive mode that features an active duty pick-ban system. And now
Aslında güzel olmuş çünkü sürekli aynı map oynamak biraz sıkıcı olurdu ve e-spor maçları çok güzel olacak bence. Çünkü mesela takımlar kendi başarılı oldukları haritayı biliyorlar. Ona göre bir seçim yapabilirler. Yani MM'de ise nasıl olur? Sürekli farklı mapler oynarız. Biraz daha map şeyimiz gelişir. Çünkü şu da var arkadaşlar. Maplere göre rankımız atlıyor. Mesela Dust 2'de Supreme'sin örnek veriyorum ama Inferno'da mesela Silver'sın. Olabiliyor böyle şeyler. CS2'de böyle şey olacak yani. Adamlar söylediğine göre böyle olacakmış.
in Counter-Strike 2, the outcome of your Premier matches will drive a new precise Counter-Strike rating. This new rating
Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi yeni bir elo sistemi var. Nasıl biliyorsunuz Face'te işte elo'lar var, 5000, 6000 elo gibi elo'lar var. Buradaki güzellik de şöyle. Mesela biliyorsunuz CSGO'nun elo sistemi çok kötüydü. Mesela kaç rankta örnek veriyorum, adam 8 maç üstte kazanıyor, rankı atlamıyor. 3 maç kaybettiği zaman rankı düşüyor. O çok saçmaydı. Onun öne geçebilmeleri güzel bir şey olmuş ama bakalım hani gerçekten de böyle olacak mı?
feeds seasonal
Evet, burada da liderlik tablosu var. Mesela bu arkadaşlar arasında liderlik.
leaderboards. Rise through the ranks among your friends, in your region, and across the world.
Avrupa bölgesi ve dünya bölgesi var burada.
But if you feel you're not ready to tackle Premier matches quite yet,
Ve Inferno'nun değiştiğini görüyorsunuz. Inferno çok güzel olmuş arkadaşlar. Size oyunda da göstereceğim Inferno'yu.
developing your map pool has never been easier.
Evet, mesela dediğim gibi Ancient'ta adam Güzide, Anubis'te Silver gibi böyle farklı farklı maplerde farklı farklı ranklarınız olacak artık.
The pre-existing skill groups are now calculated on a per-map basis, so even if you've global vertigo, you can still master Mirage. So hone your skills, form your party, and dominate your opponents. Because if you want to climb to the top, you'll have to earn it.
Evet, Coming Summer diyor ama Ağustos ayı bitti. Eylül ayına girdik. Daha yeni beta'ya giriş yapıyoruz. Her neyse arkadaşlar, yine de güzel. Evet, yeni oyuncularımızı hatırlatma. Lütfen diyor CS bug'larını, CS2 bug'larını bize gönderin. Evet, Windows varsa falan filan diyor. Burada bilgilendirme yapmışlar. İlla ki oyunda bug olacaktır. Hatta ben bile girdiğim zaman bir bug olacağını tahmin edebiliyorum. Ama tabii oyun şu an beta sürümünde olduğu için gayet normal. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna girelim. Oyuna girmesi de çok, çok güzel. Şöyle göstereyim. Steam açıyoruz. Evet, burada CSGO'ya çift tıkladığımız zaman arkadaşlar görüyoruz ki burada bir seçenek sunuyor bize. CSGO mu oynamak isteriz yoksa CS2 Limited? Tabii ki CS2 oynamak isteriz. Sabah yaklaşık olarak 25 GB falan bir yükleme yaptım. Açılış böyle. CS2 yazıyor. CS2 sunucu testine hoş geldin. Bu testin amacı CS2'nin bir takım özelliklerini çeşitli kullanıcı konfigürasyonlarıyla oyunu değerlendirmek, sunucu altyapısını stres testi yapmak ve geri bildirimleri toplamaktır. Sunucu testi yer alan özellikle zaman değiştirebilir. Bu yüzden güncellemeler için takipte kal. Hata raporlarını bize gönder falan diyorlar. Gördüğünüz gibi ekranımız bu şekilde. Envanter bu şekilde. Mouse'umuzla beraber gidiyor. Arkadaşlar burada yanında gözüküyor. Oyun oynamak istiyor. Son oynayan takım arkadaşları falan. Envanterimize bakalım. Envanter bu şekilde arkadaşlar. Bayağı büyümüş. Bunu sergile diyelim mesela. Aynen. İncele dediğimiz zaman şöyle bir ekran geliyor karşımıza. Normalde arkası biliyorsunuz mavi bir boş bir renkti. Burada arkada mesela Inferno var. Silahı inceleyebiliyorsunuz bu şekilde. Şimdi mesela şunu da yapalım. Headshot'ta görüntü dediğimiz zaman bakın AT'ye kuşan ve T'ye kuşan burası da değişmiş arkadaşlar. Evet, orta seviyeler işte tüm eşyalar dediğimiz zaman burada eşyalarımızı görebiliyoruz. Yani bu ekranda güzel olmuş aslında. Ayarları gösterelim. Ayarlar menüsü değişmiş. Evet arkadaşlar, geri tepme takibi diye bir şey geldi. Bu gerçekten inanılmaz bir özellik. Şöyle oluyor. Bayağı bildiğiniz yani mermiyle beraber crosshair'de hareket ediyor arkadaşlar. Bu aslında ilk başta güzel gibi gözükse de ben kendi açımdan çok da güzel olduğunu düşünmüyorum. Çünkü şu yönden kötü olabilir. Mesela zıpladığınız zaman falan mermiler bir tane sıktığınız zaman biliyorsun bayağı bir tepiyor. O yüzden rush oyuncuları için falan çok da iyi olabileceğini düşünmüyorum. Ama tabii ki denemek lazım. Burada görüntü var. Gelişmiş görüntü ayarları. Oo bakın bayağı güzel buradaki. Oyunda burada işte max ping falan var. Normal. Nişangah var burada. Onu da ayarlayabiliyoruz. Şuradaki gibi. Nişangahımız nasıl? Herhalde CSGO'da kullandığım nişangah aynen. Burada ping şeyleri var. Burada değiştirebiliyorsun. Ses duydum. İşte ne bileyim evet. Pardon. Şimdi oyuna girelim arkadaşlar. En güzel yer tabii ki oyun oynadığımız kısım. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Şu anda botlarla oynuyoruz. Arkadaşlar Inferno tanıtmak istiyorum. Böyle banana girdiğim, hop, gördüğünüz gibi banana var karşımızda. Adamın mesafesi falan güzel aslında. Banana bu şekilde arkadaşlar. Buradan B'ye gidiyoruz. Hem göstereyim hem oynayayım o zaman. Şöyle buradan T-base'imiz var arkadaşlar. Doğduğumuz yer. Baya büyük aslında bakın. Yani aslında bakarsan yani bizim 1,5-2 metre arasında bir şey olduğunu fark edersek böyle burası bir 4-5 metre falan var. Bayağı yüksek olmuş yani biliyorsun normalde burada kafamız falan çarpıyordu. Gitmiş onun yerine bayağı uzun bir hep gelmiş. Hop, bayağı kötü. Ben bir AP alayım. Ha, bu arada sıralama menümüz tabii ki değişmiş. Botlara karşı pik yapan koca yürekli Enes için her beğeni bir helal olsun. Bu arada Hala 5 mermimiz var mı diye kontrol ettim. Hala 5 mermimiz var arkadaşlar. Abi şu ses çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Yani şu yakınlaştırma, scope'u yakınlaştırma sesi çok tatlı bence. Buradaki yerimiz değişmiş. Acaba hala şeye gidiyor mu ya? Siz söyleyin. Flashlar buradan gidiyor mu acaba? Bu aşağısı Call of Duty'ye benzemiş değil mi arkadaşlar? Mesela adam vurduğunuz zaman bayağı bildiğin özenmişler ama güzel olmuş. Bakın burada altta şeyler falan var. İskambil kağıtları falan var. Oynanış olarak benim hoşuma gitti ya. Şimdi botlara karşı bir oynayalım. Hem map'i de göstermiş olurum sizlere. Bunları da öldürelim. Kim gelecekmiş bunlar da zaten. Böyle buradan City Base'i görüyoruz. Bayağı bir değişmiş. Burası Library'ydi normalde. Bar olmuş ama. Şarap üretim merkezi olmuş. Hop. O bak skinsiz Beretta ne güzel olmuş lan. Burası A-site. Bu arada arkadaşlar Graveyard yok olmuş. Bakın buradan gördüğünüz üzere Graveyard bayağı yok yani. Artık burası rest in peace. Kullanamayacağız artık burayı. Çok oynardım burada. Burada pit'i görüyoruz. Short'u kesmek için. Mini pit. Artık second pit ne diyorsanız. Eve çıkma artık böyle olmuş. Ve aslında yani bayağı bir şey yapmışlar. Umarım burası kastırmaz. Ben bazı bilgisayarı kastırmaz diye düşünüyorum. Kastırabilir diye düşünüyorum. Ve bakın burası yani XANTARES için üzücü olsa da burası artık geçirmiyor sanırım. Çünkü X koymuşlar. Bilmiyorum geçiriyor mu diye. Denemek lazım. Böyle burası bayağı bildiğin adamlar köprü yapmışlar. Güzel. Yani tabii ki oyun map hiç değişmemiş. Sadece yeni CS2 uyarlamışlar map'i. Ben biraz kasıyor gibi. Konfigürasyon ayarlarlar. Ya da ben o ayarları değiştirdiğim zaman düzelebilir. Ya da bilmiyorum, videoda olduğum için olabilir. Biraz kasıyor gibi çünkü şu anda. Hop şöyle. Hop. Şey oynayayım ya. AK oynayayım arkadaşlar. Şöyle tüfeklerden AK. Ama ben alışamadım ya. Yuvarlağı çok sevmiştim. Alışmıştık. Artık bu biraz değişik geldi. Hop. Bu arada size onu göstereyim ya. Mesela evet, açtık mesela şu anda arkadaşlar. Dur, AK F3'te kapatayım. Bakın şu an sıktığım zaman arkadaşlar bayağı bildiğiniz silahta cross edip tepiyor. Yani bu bilmiyorum, bu değişik geliyor bana ya. Yeni başlayanlar için falan güzel olabilir de. Bilmiyorum ya. Hani buna alışmak ya da buna alıştıktan sonra normale geçmek de çok zordur. İlk mermi güzel gidiyor, devamı zor işte. Bir de AK çok seken bir silah zaten. Baksana. Ama vuruyorsun da aynı zamanda, ilginç. Biraz böyle oynamaya çalışalım bakalım. YTM açık olarak oynamaya çalışalım. Baksanıza. Değişik ya. Ama kafa vurmak zor olur böyle. Hani yine body'ye vurursun da kafa zor olur. Deneyelim bakalım. Burada adamlar var. Aslında vuruyorsun da bak ilk mermi kafa gidiyor ve hani spray transfer de atabiliyorsun bunda. Bazıları için çok kullanışlı olabilir. Adam var burada. Bak çok değişik. Yani bir yerden sonra kontrol etmesi çok zor. İlk 10 mermi falan okey ama 10 mermi ile 30 mermi arası zor bayağı. Lağım da böyle olmuş. Bok çukuru. Ne diyorsanız. Herkes farklı bir şey diyor buraya. Hani one tap one tap atmaya çalışsan diyeceğim. O zaman da bunun bir anlamı kalmıyor. One tap normalde daha kolay çünkü. Baksana one tap one tap daha kolay. Daha zor.
Değişik ya. Çok üst üste taradığın zaman zor gidiyor mermiler. Kim olsun CSGO mu olsun diye soracak mı? Onu da bilmiyorum. Öyle bir şey dememişler daha. Onu da oyun açıldığı zaman göreceğiz artık. Botlara vurmaya devam. Anca botlara vururuz zaten. Baksana bayağı zor ya. Yok abi çok zor. Ben buna alışamam abi. Ben oynamam aga. Şimdi biraz oyun ayarlarını düşüreyim arkadaşlar bakalım. Bir de böyle oynayalım bakalım. Abi bu da çok kötü oldu be. Oyunun hiç CSGO'ya benzemedi şu anda. FPS artışı da olmadı lan. Bir değişik bir şey oldu bunda. Adamı zor görüyorum. Bu oyun yüksekte oynanmalı abi. Şey yapmaya gerek yok aynen. Oğlum FPS daha çok yükseldi anasını satayım. Çok yüksekte oynayalım. Oyundan bayağı anlayalım yani CS2'nin geldiğini. Yok ya bu çok da iyi bir şey değilmiş. Ben bunu sevmedim yani. Bilmiyorum, çok değişik ya bilmiyorum. Ben bunu kapatacağım arkadaşlar. Neyse çıkalım, ben diğer oyunda kapatırım. Ha, rastgele geliyor. Okey başlat abi. Bakın kaç kişi oynuyormuş arkadaşlar. Şu anda 218 bin tane çevrimiçi sunucu var. Oyunu oynayan 800 bine yakın insan var ve 16.700 tane maç aranıyor. 10 saniyede falan buldu. Şu an tahmin ediyorum CSGO'dan daha fazla oynayanı vardır. Aslında var ya herkese şeye verselerdi, oyunu herkese verselerdi daha çok iş olurdu. Ama sadece şeye verdiler biliyorsunuz ki seçkin olanlar. Evet arkadaşlar şu an terörist olarak başladık. Isınma var 15 saniye. Adamlar oynuyor. Şu an arkadaşlar burada sekme takibi açık. Bir bakalım biraz böyle oynayalım. Bakalım nasıl gidiyor, yani alışabilecek miyiz falan diye. Ama ben bunu kullanacağımı zannetmiyorum arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Yok abi ben bunu kullanmam gerçekten ya. Çok değişik. Ama adam vurma hissiyatı falan güzel. Onu gayet güzel yapmışlar yani. Biraz daha böyle oynayalım. Ondan sonra kapatırım büyük ihtimalle. AP var. Yani böyle mesela yakında aslında etkili. Gerçekten yalan değil, yakında etkili. Ama uzak mesafede çok etkili olacağını düşünmüyorum bu silah. Yani bak mesela şu an uzak mesafede bayağı sıçtım yani. Yedek takibini kapatalım. Evet biraz da böyle oynayalım bakalım. Ya ölüm hissi bile değişmiş oyunun. Adamlar onu bile yapmışlar. AP döndünüz biraz. Arayalım. Sprey alışması zor ya. Sprey eskisi gibi değil sanki. Ya da bana yeni geldiği için ben öyle diyorum. Bu ayaklar gözüküyor burada hop. Abi zor ya. Gerçekten böyle alışmadan taramak zor gerçekten. Şöyle vurduk bunu. Bunu vuralım. Benim hoplatayım yani, onu mu istiyorsunuz? Herkes mi hop oynar lan? Biraz rifle gelin lan. Kardeş.
Yani 16-9 olması da benim için değişik. Ben hep 4 oynarım çünkü. 16-10'da mesela şey bile değişiyor. Crosshair'ın hassasiyeti falan bile değişiyor bence. Çünkü tam istediğimi döndüremiyorum şu şeyi, mouse'u. Spray transferi zor ya gerçekten arkadaşlar. Bir oynayın anlayacaksın demek istediğimi. Benzemiyor şeye, bir CSGO'ya benzemiyor. 1.6 diyordum lan. Aga be. Abi ben buna nasıl alışacağım ya? Ben vurdum onu herhalde aynen. Ses çok iyi ya. Sanki Jo'da oynuyorum. Silahın sekmesini ayarlamaya çalışıyorum. Değişik geliyor. Allah'ım. Beklediğimiz an geldi. CS2 çıkıyor arkadaşlar. Gerçekten değişik duygular içerisindeyim. Baksana mermi şeyim gitmiyor. Açmak lazım ya. Baksana ben şey yapamıyorum. Kontrol edemiyorum şeyi falan. Flick falan atamıyorum hiç. Şöyle alalım AK'mizi. Ben alışayım öyle görün beni. Alışmam lazım. İlk oyunum. 6 mermi. Oğlum gerçekten ben bu cross'u şey yapamıyorum lan. Burayı. Bir can daha basalım. Kaç mermide ölecek falan kestiremiyorum. 3 ya da 4 mermide ölüyor normalde AK'de. Ama mermi gitti mi gitmedi mi emin olamıyorum. Öyle söyleyeyim. Bunun sprey için bayağı bir alıştırma yapmak lazım. Böyle map'ler falan yapılsın. CS2'ye ait illaki map'ler yapılır. Custom map'ler. İleride de bot vururuz biraz alıştırırız aim'imizi. Ne yapalım abi? Arkamda adam var şu anda herhalde. Aynen. Ve benim bir saatte vuramadı. Bitsin de bir rekabetçi girelim diyorum. İkimizi de aldık. Evet arkadaşlar şimdi biraz da basit eğlence oynayalım dedim. Bir deagle alalım. Bir smoke. Smoke'umuzu atalım abi. Smoke deliniyor mu bakalım. Allah'ım inanılmaz smoke deliniyor. Manyak plays'ler yapacağız ya. Şöyle B'den de öleceğiz herhalde. Bak herkes ölüyor bizden. Abi ben hala kolsuzum. 97 mi vurdum ben o zaman gerçekten ya. Şu anda bir deagle alalım. Bir tane smoke alalım. Oyunumuza başlayalım. Hey hey. Hop bomba bendeymiş. Sakin ol. Bizim adam öldü herhalde. Karşıdan birisi ölmüş. Tab. Tab tuşunu ben yok ettim herhalde. Tab'a basamıyorum. Cross gidiyor bu arada. O kötü olmuş. Nerede bu? Karşıda. Good job boys. Hayır, cross'umu da sıfırladım. Abi farkındayım da.
My crosshair dead. Ne yaptım ya işi ya. Nasıl bir cross lan? Rengini değiştir. Abi olmadı, bu çok kötü. Kaç? 4 falan da benim herhalde. 1. Oğlum ne diyor chat? Tamam, bir cross yaptık giderek. Buraya bayağı bir kişi geliyor bak. Üstte adamlar var. Hop, iyi oldu bu. Ne oğlum? Kimde bu bomba? Hop, duydum seni. Last is coming. Ama ben niye konuşamıyorum arkadaşlar? Ama adam iyi oynuyormuş lan, baksana. Bakalım koyayım. Hello guys.
Hello, my friend. Welcome.
How are you man? You welcome to man.
We have B.
Ayaklara bak. Aman Allah'ım. İHG atalım ya. Boom. Patlama efektine bak. Yok burada. Arkadan birileri geliyor. Tahmin etmeliydim.
Two C.
Öf. Guys, I'm recording video. Şöyle bir hemen bombalarımızı alalım. I'm recording man. Mesela bot varmış bu arada ya. Ben de smoke attım. Bot vuruyormuşuz. Şu midden oynayalım bakalım. Bunlar bot değil mi bunlar oğlum? Şimdi küfür etme kral. Helal oğlum. Beni biliyorlar ama şu anda. Ama vurmuyorlar. Bende bomba var. Bir flash atalım. Nerede bu adamlar? Birisi yanarak öldü. Oğlum gölgelere bak arkadaşlar. Good job team. Guys, where are you from? Let's be friends. Yes.
Come, come, come.
Ne oluyor lan? Oh my god, nice skin man. Show, watch me, watch me. Bak şöyle bir bomba atalım. Oğlum. Adamlar ne yaptı lan? Ben böyle buradan gideyim götüm götüm arkadaşlar. Bomba atalım. Nobody city. Oğlum fena vurdu lan beni lavuk. Good job team.
Hey, wait, my friend. Wait, wait, wait. Oh shit, wait.
No way bro, you are rich man.
Take this one.
Damn bro. Abi bu da. Bro, this is the best AK. Love it. Oo, bana tekli de attı. Bomba sallayalım.
Go.
Plant him plant. Oğlum ölüyoruz ya. AP oynasam iyi olur ya aslında. Oğlum herkesin bıçağı falan var lan. Millet zengin. CS2 bir oyun geçmiyor herhalde ya, değil mi? Ben böyle çekmeyeyim. Damn, nice skin. Bir şey göremiyorum. Sen 2 vuruşta 98'i nasıl ölüyorum o zaman kanka? <laughs> Saçma değil mi arkadaşlar? Ne oluyor? Klavye fare. Anlamadım ya. Adam açılmış mı açamıyorum.
Arkadan oynayayım bari, ne yapayım. Şöyle kuralım. Gelmesinler ya. Arkadan oynayayım. Ya manyak herif. Nereden biliyorsun benim buradan geleceğimi lan? Beklemedim bu adama. See you guys. Kanka her adımımı duyuyorsun değil mi? Şaşırıyorum, bayağı şaşırıyorum yani. Biraz ya. Kinim. De göremiyorum. Hiç. Oğlum ne oluyor? Oha, ben de diyorum ki burada pencere var herhalde ama kapalıymış. Dedim sıktığına göre dedim herhalde bir şey var. Hep aynı adamlar geliyor ki. Başka oyuncu mu? 200 800 bir tane oyuncu var lan. Baksana adamlara. Bunlar herhalde Faceit 20. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz aşağıdan beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.